Ne kadar zenginsiniz? Banka hesabınızdan bahsetmiyorum. Gerçekten ne kadar zenginsiniz? Şu an zor bir duruma düşseniz size yardım edebilecek birileri var mı? Hala sahip olduğunuz bir aileniz var mı? Canınız yandığında koşabileceğiniz bir sırdaşınız. Peki ya kahkahalara boğulup anı biriktirdiğiniz dostlarınız? Bunlara evet dediysen eğer, senden daha zengini yoktur. Zenginlik cebinizde veya hesabınızda bol sıfırlı rakamlar değildir, hayır. O sadece bir aracıdır. Onunla kazandığınız özgürlük sayesinde hayatı yaşarsınız. Belki çok iyi, belki çok kötü bilemem. Ama bana göre zenginlik dediğin şey biten bir şey değildir. Harcanmaz. Biriktirilmez. Tasarruf edilmez. Fiyat biçilmez. Zenginlik bana göre kişisel saygınlıktır. Zenginlik bana göre bunu duyabilmen, onu tutabilmen. Zenginlik, babanın başını okşayıp iyi ki varsın oğlum diyebilmesidir. Zenginlik annene aldığın çiçek karşısında tutamadığı gözyaşlarıdır. Zenginlik eve girdiğinde hissettiğin huzurdur. Zenginlik ben yaptım demenin verdiği hissiyattır. Zenginlik bir ortama girdiğinde iliklenen düğmelerin sayısı çarpı bindir. Adın ağızlara alındığında verilen tepkidir. Zenginlik prestijindir, namındır. Zenginliğin ayrı bir kesim olmasının sebebi de budur. Herkeste olmaz bu. Karşılıksız olur, hissedilir, fark edilir. Bir derin nefestir aslında. İçimize çekmediğimiz her an fakirleşiriz. Dostluktur, biri iki etmektir. Bölüşürüz. Kan bağı yoktur. Üstün olana değil, başı önde olandadır. Nezakettir. Zenginlik kibir değildir. Sana gülümseyen her çocuk bir zenginliktir. Derdine ortak olduğun her dostun bir zenginliktir. Her sabah görebildiğin güneştir. Her gece sayabildiğin yıldızlardır. Gözünün önünden akıp geçen zamandır. Bunlara sahipsen bunun değerini bil. Akıp giden zamana karşı oynadığımız bir oyun var. Her saniyesi akıp giden ve bir daha asla geri gelmeyen. Dönüşü olmayan bir geçit bu. Ve bilmeden geçip gidiyoruz. Bir gün bunların hiçbiri olmayacak. Bir gün ne bu ses kalacak ne de bir fısıltı. Bu yüzden hala varken sarıl, dolaş, kokla ve gez. Her bir adımını severek at. Koş. Düşersen gülerek kalk. Ağlarsan gözlerini kahkahalarınla sil. Bazen çok zor durumların içine düşmüşken sebepsizce gülerim. Bu saçmalamak için değil. Kalkabilecek gücüm olduğu için. Olmasa da gülerim. Çünkü hayat buna değer. Bir kelebek uçar, haberi olmaz kimsenin ama yarın öleceğini bildiği halde uçar. Zamanı iyi kullanan herkes bu hayatı en doğru şekilde yaşar. En zengin insan olur. En başarılı insan olur.
Çünkü zamana yaptığın yatırım paraya yaptığın yatırımdan daha fazlasını getirir. Zamanını asla ama asla boşa harcama. Zenginliğin bir şeylerden mahrum etmesine izin verme. Gözlerini aç. Kimsenin bunu çalmasına izin verme. Ufacık bir zamanını bile hak etmeyen birisine ayırma, verme. Değerini bilerek yaşa. Kendin gibi yaşa. Her sabah bir insanla tanışırız. Ses tonundan saç teline kadar her şeyi aynıdır. Sana sahip olduğun en büyük zenginliği verir. Zamanı. Her akşam aynı insana küser, yine de ertesi sabah gelsin isteriz. Heh, bu aptallıktan başka bir şey değildir.